Zam gelmeden askerlik borçlanması nasıl yapılır? Sosyal Güvenlik Uzmanı Melis Elmen açıkladı. Askerlik borçlanması, emeklilik planı yapanlar ve hala bu süreci tamamlamamış olanlar için dikkat çeken bir gelişme yaşandı. İşte ayrıntılar. Yılın yeniden değerleme oranı yüzde elli sekizin üzerinde çıktı ve askerlik borçlanmasını tamamlamayanlar, olası zam artışlarından önce adımlarını hızlıca atmaları gerekiyor. Sosyal Güvenlik Uzmanı Melis Elmen, askerlik borçlanmasıyla ilgili önemli bilgileri paylaştı. Askerlik borçlanması, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının askerlik sürelerini borçlanarak sosyal güvenlik sistemlerindeki emekliliklerine erken erişim sağlamak amacıyla kullanılan bir fırsattır. Bu sayede, kişi askerlik dönemi boyunca çalışmış gibi görünür ve S G K prim süresine ek günler eklenerek beklenenden önce emeklilik hakkı elde edilebilir. Askerlik borçlanmasının maliyeti ve etkileriyle ilgili Melis Elmen şunları açıkladı. İşe girilmeden önce askerlik yapanlar için, eğer işe girdiğiniz tarihten önce askerlik yaptıysanız, işe giriş tarihiniz geriye çekilebilir. Örneğin, bin dokuz yüz doksan beş yılında işe başladınız ancak bin dokuz yüz doksan üçte askerlik yaptınız. Bu durumda, askerlik süreniz kadar işe giriş tarihiniz geriye çekilir. Yani altı ay ise altı ay, on sekiz ay ise on sekiz ay. Bu durum prim günlerinizi azaltacak ve erken emeklilik hakkı elde etmenizi sağlayacaktır. İşe girdikten sonra askerlik yapanlar için, eğer askerliğinizi işe girdikten sonra yaptıysanız. Örneğin, bin dokuz yüz doksan beşte işe başladınız ve askerliği bin dokuz yüz doksan yedide tamamladınız. Bu durumda, sadece prim gün sayısı olarak geri döner, işe giriş tarihiniz geriye çekilmez.